Herkese merhaba. Geçen bölüm mekanı gördük. Şimdi ise sıra sakinlerinde. Bu bölümde İslam'ın ilk muhataplarının sosyal ilişkilerine odaklanacağız. Genel kabule göre Mekke ve civarındaki ilk yaşam Hazreti İbrahim'in eşi Hacer'i ve oğlu İsmail'i bu bölgeye bırakması ile yaklaşık olarak milattan önce iki bin civarında başlamış ve Zemzem kuyusunun bulunmasının ardından Yemen asıllı Cürhüm kabilesi mensuplarının buraya gelerek yerleşmesiyle gelişmiştir. Milattan önce iki yüzlerde Yemen bölgesinde ikamet eden Huza kabilesi bölgelerinde yaşanan bir selin ardından Mekke civarına gelmişler ve şehrin kontrolünü ele geçirmişlerdir. İsmailoğulları da bu kabileden izin alarak Mekke'nin civarında yaşamaya devam etmişlerdir. Bu dönemin en önemli olayı Huza kabilesinin lideri Amr bin Luhay'ın Mekke'ye getirdiği bir putla şehirde Hazreti İsmail'den beri devam eden tevhid geleneğini bozup putperestliği ikame etmesidir. Putperestliğin Mekke'ye gelişini bir başka bölümde işleyeceğim için şimdilik bu konuya girmiyorum. Daha önce de bahsettiğimiz üzere Mekke'deki son demografik yapı değişimi Kureyş kabilesinin şehre hakim olmasıyla yaşanmıştı. Hazreti Peygamber'in baba tarafından dördüncü dedesi Kusay bin Kilab, Hazreti Peygamber'in doğumundan yaklaşık yüz yıl önce Huza kabilesini mağlup edip Mekke'yi kontrol altına almıştır. Kusay ile birlikte Mekke'nin sakinleri artık Kureyşliler. Kureyş kabilesi kendi içerisinde iki gruba bölünmüştür. Kureyşül Bitah yani merkezdekiler, Kureyşül Zevahir yani dış mahalledekiler. Ancak Mekke'de ikamet edenlerin tamamının Kureyşli olduğunu söyleyemeyiz. Şehrin özellikle Yemen-Suriye ticaretinin merkezi haline gelmesinin ardından diğer Arap kabilelerinden ve farklı ırklardan insanlar da burada yaşamaya başlamışlardır. Ayrıca ana geçim kaynağı ticaret olan Kureyşliler işlerinde çalıştıracak insanlara ihtiyaç duymuşlar ve bu ihtiyaçlarını da daha çok yabancı kölelerden karşılamışlardır. Bununla birlikte ekonomi ve yönetim Kureyş kabilesinin elinde olduğundan diğer gruplar şehrin ne ticari ne de siyasi hayatında fazla dikkat çekmemişler ve etkin olamamışlardır. İslam'ın ortaya çıktığı dönemde Mekke'nin nüfusunun yabancı kökenli köleler ve mevlalar dahil on bin kişi civarında olduğu söylenmektedir. Bu on bin kişilik Mekke toplumu sosyal yaşam itibariyle üç ana grupta değerlendirilebilir. Hürler, köleler ve mevlalar. Hürlere baktığımızda toplumun en üst tabakasını oluşturdukları görülür. Bununla birlikte hürler de kendi aralarında ekonomik durum ve itibarlarına göre eşraf ve avam olmak üzere sınıflaşıyorlardı. Yani bütün hürler eşittir ama bazı hürler daha eşittir.
Peki kimdir bu daha eşit olan hürler? Mekke aristokrasisinin tepesinde Kureyş bulunuyordu. Kureyş sahip olduğu imtiyazı iki unsura borçludur. Birincisi ekonomik sebepler, Arap Yarımadası'ndaki ticareti organize ediyorlardı. İkincisi Kabe'nin ehliydiler. Yani para ve din Kureyş'in elindeydi ve Kureyş maddiyat ve maneviyat üzerinden güç devşirmekteydi. Toplumu oluşturan tabakalardan ikincisi köleler. Toplumun en alt grubudur. Hiçbir hakkı yoktur. Kendilerine emtia muamelesi yapılır, alınıp satılır. Miras olarak aktarılır. Bir efendi kölesini öldürse bu durum kabahatler kanuna bile girmezdi. Çünkü bir köle efendisinin mülkü kabul edilirdi ve itaat edip çalıştığı sürece karnını doyurabilirdi. Afrika'dan getirilip köle pazarlarında satın alınanlar ve kabile savaşlarında elde edilen esirler köleliğin kaynağını oluşturmaktaydı. Gelelim hürler ile köleler arasındaki green card'lılara, yani mevali statüsünde olanlara. Mekke'de bir yabancı iken Mekkeli haline getirilen kişiye mevla denir. Nasıl yapılıyor bu işlem? Bir köle efendisi tarafından evlatlık olarak ilan edilirse veya azat edilirse onun mevlası olurdu. İslam öncesi dönemde bir kişi istediği birisini kendi nesebine dahil edebilir ve onu kendi ailesinin bir mensubu ilan edebilirdi. Mevali sınıfı için kölelerden hallice bir sınıf desek yanlış tanımlamış olmayız sanırım. Mekke'nin toplumsal yapısı incelendiğinde şehir hayatının mekanik dayanışma üzerine oturtulduğu görülür. Bu mekanik dayanışmayı sağlayan birleştirici güç kabile aidiyetidir. Kabile, aynı soydan gelen şahısların oluşturduğu ve fertlerin birbirine kan ve nesep yoluyla bağlandıkları topluluktur. İslam öncesi dönemde kabile mantığı en basit ifadesiyle birimiz hepimiz, hepimiz birimiz içindir. Kabile mantığı kolektif hareket şuuru oluşturur ve kabile bağı olmayanlar her türlü tehdide açık hale gelir. Bu sebeple insanlar kabilelerine sıkı sıkıya bağlı iken zayıf kabileler için güçlü bir kabile ile ittifak yapmak önemli bir konudur. Kendisine seyyid veya şeyh denilen, bazen de emir, Rab ve melik gibi lakaplar da verilen kabile başkanı eşit hak sahipleri arasından kabile toplantısında seçilirdi. Başkan adayında yaş, cömertlik, kahramanlık, sabır, hilm, tevazu ve etkili konuşma kabiliyeti gibi hasletler aranırdı. Kabile başkanının görevi emretmekten çok hakemlik yapmaktı. Kimseye görev yükleyemez, ceza veremezdi. Kabile toplantılarını idare eder, diğer kabilelerle ilişkilerde kabilesini temsil eder, kabile üyeleri arasında ortaya çıkan ihtilafları örfe göre çözerdi. Kabile hayatına baktığımızda kan davalarının yaygın olduğunu görürüz. Kan davalarının en büyük sebebi intikam duygusudur.
Bir adam başka kabileye mensup birini öldürürse öldürülenin kabilesi katilin kabilesinden bir şahsı öldürmeden yahut diyet almak suretiyle barış sağlanmadan huzur bulamazdı. Burada katilin öldürülmesi gözetilmezdi. Onun kabilesinden herhangi bir hedef haline getirilip öldürüldüğünde amaç hasıl olurdu. Cahiliye toplumunda kabilesinden biri öldürülen kimse kolektif sorumluluk duygusuyla öcü alınıncaya kadar kabilesiyle birlikte çarpışırdı. Buna da asabiyet adı verilirdi. Asabiyet bir kimsenin haklı olup olmamasına bakmadan akrabaları ve kabilesi tarafından desteklenmesine denir ve bütün kabile üyelerinin harekete geçmesini sağlayan birlik ve dayanışma ruhudur. Bu ruh kabilenin bütün fertlerini birbirine bağlayan unsurdur. Buna göre herkes tehlike anında kabilesine yardım etmekle mükellefti. Hatta onun haklı veya haksız olduğunu sorma hakkına bile sahip değildi. Kabile yaşantısı ve kabiledaşına haklı olunup olunmamasına bakılmadan verilen destek Arap Yarımadası'nda birçok savaşa da sebep olmuştur. Arap kabileleri arasında yaşanan bu savaşlara Eyyamul Arap denir. Dönemin bir takım adet ve uygulamalarına baktığımızda Recep, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem'in haram ayları olarak kabul edildiğini görürüz. Bu aylarda kan dökülmez, yağma yapılmaz, panayırlarda serbestçe alışveriş yapılır ve hac görevi ifa edilirdi. Eğer haram aylarda savaşılırsa buna ficar adı verilirdi. Burada ilginç bir uygulamadan da bahsetmek istiyorum ki o da nesi. Buna göre yılın on iki ayı Zilhicce ile sona erdikten sonra ihtiyaç halinde bu ay ile Muharrem arasına bir on üçüncü ay eklerler ve onu da helal sayarlardı. Bu defa ayların yeri kayardı. Yani Muharrem Safer'e, Safer de Rebiül Evvel'e kayardı. Ve bu kaymada böylece devam ederdi. Araplar hac mevsimini ılıman bir zaman dilimine denk getirmek için nesi uygulamasını kullanırlardı. Bu uygulama zamanı kendi menfaatleri doğrultusunda ayarlama ve düzenleme imkanı vermektedir. Neticede takvimin kısıtlayıcı bir yanı olduğu muhakkak. Takvim insanın dilediği şekilde hareket etmesini engeller. Vaatler, sözler, anlaşmalar hep bir takvime bağlıdır ve günlüdürler. İnsan eğer o güne riayet etmezse bir takım yaptırımlarla da karşı karşıya kalabilir. Bu da aslında bir taraftan çalışma düzeni getirirken bir taraftan insanın zamana bağlı bir baskı hissetmesine, zamanın bir baskı unsuru haline gelmesine yol açabilmektedir. İslam öncesi Araplarda zamanın kontrolünü başlangıcı ve sonu belli bir takvime bırakmak yerine onu ihtiyaçlar doğrultusunda şekillendirmeyi tercih ediyorlar.
Bu uygulama İslami dönemde Kur'an ile yasaklanmıştır. Toplumun hürler sınıfından bahsederken Kureyş'in biraz daha asilzade olduğunu söylemiştim. Gerçekten de Mekke'de Kureyş'e mensup olmak şeref ve itibar vesilesiydi. Çünkü Kureyş kabilesi harem bölgesinde oturuyordu ve ticareti organize ediyordu. Ancak Kureyş'e bu imtiyazı sağlayan bir olay var ki o da fil vakası. Bu olayın ayrıntılarından daha sonra müstakil olarak bahsedeceğim. Burada sadece toplumsal yapıya etkisine değinmek istiyorum. Habeşistan'ın Yemen valisi Ebrehe'nin ordusunun Allah tarafından hezimete uğratıldığı fil vakası, Arap Yarımadası'nda Allah'ın Kureyş'i koruyup düşmanlarını öldürdüğü şeklinde yorumlandı ve Arapların Kabe'ye ve tabii ki Kabe ehli olan Kureyş'e saygısı arttı. Kureyşliler de kendilerini diğer Araplardan daha üstün görmeye başlamışlar ve bir takım tek taraflı imtiyazlar ile kendilerini ayrıcalıklı bir konuma yükseltmeye çalışmışlardır. Kureyş görmüş olduğu saygıyı kendisi için bir imtiyaz aracı ve gelir kaynağı görerek Mekke, Kabe ve hac ile ilgili bir takım yeni düzenlemelere gitti. Bu düzenlemelerin hepsi Kureyş'e ayrıcalık ve para kazandırıyordu. Neticede de Kureyş ve müttefikleri Ahmesi, onların dışında kalanlar ise Hil kabul edilmeye başlanmıştır. İki grup arasındaki farkı görmek için örneğin Ahmesi kabul edilen Kureyşliler vakfe için Arafat'a ve Mina Vadisi'ne gitmezlerdi. Çünkü Arafat ve Mina harem sınırları dışındaydı. Vakfeyi Hil mensupları yapmalıydı. Hil mensupları Mekke'ye geldiklerinde yanlarında yiyecek getiremezlerdi. Yiyecek ihtiyaçlarını buradan karşılamaları gerekirdi. Yine Kabe'de yapılacak ilk tavaf daha önce hiç giyilmemiş yeni bir elbise ile yapılmalıydı. Bu elbise tavaf bittikten sonra mübarek mahalde kalması gerektiğinden çıkarılıp oraya bırakılırdı. Eğer bir Hil mensubunun yanında hiç kullanılmamış bir elbisesi yoksa ya bir Ahmesi'den elbise kiralamalıydı ya da Kabe'yi çıplak tavaf etmek zorundaydı. Kısacası Mekke'ye dışarıdan gelenler buraya maddi bir katkıda bulunmak zorundaydı. Mekkeliler inanç ve inanç turizmi üzerinden ekonomik menfaat elde etmenin yolunu bulmuşlardı. Bu ekonominin kilit taşı putlar. Peki bu putlar Mekke'ye nereden geldi? Nasıl oldu da Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in temelini attığı, Kabe ile desteklediği tevhid inancı yerini putperestliğe bıraktı? Şehrin merkezinde herkesin her gün gördüğü, hayatını etrafında geçirdiği bir sembolün bulunduğu bu şehirde tevhid inancı nasıl bozuldu ve onda bir takım değişiklikler yapılabildi? Soruların cevabı bir sonraki bölümde. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.